Eskiden şöyle düşünürdüm aslında, ülke bu kadar kötü haldeyken muhalefeti eleştirmek yanlış oluyor derdim. Hatta muhalefeti eleştiren muhalif gazetecilere içten içe kızardım. Ama sonra gördüm ki iktidar bu haldeyse ve ülke bu haldeyse sadece iktidar suçlu değilmiş. İşini beceremeyen muhalefetin de iktidar kadar olmasa da epey suçu var. Şimdi CHP'de seçimle genel başkan değişti, çok güzel. Kemal Kılıçdaroğlu Özgür Özel arasında dişli bir mücadele oldu ve sonucunda Özgür Özel CHP'nin yeni genel başkanı oldu. Parti içi seçimlerle genel başkanın değiştiğini biz ne AKP'de ne de MHP'de şu ana kadar görmedik. Dolayısıyla sadece bu değişim bile CHP ve ülkenin ana muhalefeti olduğu için ülke adına demokratik anlamda olumlu bir gelişmeydi. O seçim sırasında seçimden çekilmek isteyen Kılıçdaroğlu'na hayır çekilemezsin diye bağırıp emir veren danışman olayı hakkında da çok detaylı bir video yapacağım. Üstü kapatıldı o konunun bence. Neyse, Özgür Özel CHP'nin başına geçti. Herkes nasıl bir performans gösterecek diye bekledi. Yeni bir genel başkana göre hitabeti vesaire iyiydi ve beklenen an sonunda geldi. Aslında tüm CHP seçmeni Özgür Özel'in yerel seçimlerde nasıl bir performans sergileyeceğini merak ediyordu ve hezimete mi uğranacaktı yoksa zor da olsa zafere ulaşabilecek miydi? Aslında son Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden sonra muhalif seçmenin morali epey bozuktu ve onları sandığa götürebilmek, tekrar motive edebilmek bile başlı başına bir meseleydi. Neyse, bu kısmı fazla uzatmayayım. CHP gerçekten öyle ya da böyle yerel seçimlerde büyük bir başarı gösterdi ve 46 yılın ardından ilk kez birinci parti oldu. CHP kazanmadı, AKP kaybetti diye propagandalar yapıldı o dönem. Sanki CHP hiçbir şey becerememiş, AKP yüzünden kazanmış gibi. Yani mücadelelerde bir taraf kazanır, bir taraf kaybeder. Kazanmanın ve kaybetmenin milyonlarca olasılığı ve sebebi vardır zaten. Biri kaybeder, biri kazanır, yani olay budur zaten. Neyse, bu seçimlerden CHP büyük bir zaferle çıktı. Bunun sebeplerini başka zaman değerlendiririz. CHP'nin AKP'den oy alabildiği açıkça gözüküyordu ki Özgür Özel de bu konu hakkında bize emanet oy verdiğinizi farkındayız, güveninizi boşa çıkarmayacağız demişti. Bunu da doğru bulmuştum ben ama şimdi gelelim günümüze. İzlemediyseniz çıkartmalara bırakıyorum. Birkaç gün önce bu komik mi Özgür Özel diye bir video yapmıştım ve Özgür Özel'in Instagram yasağına tepkisini, daha doğrusu tepkisizliğini konuşmuştuk. Şimdi de bir vatandaş hükümeti ve ona oy veren insanları eleştirdi diye günlerdir hapiste. Suçu neymiş? Klasik herkese yapıştırılan halkı kin ve düşmanlığa tahrik ve aşağılama. Dilruba'nın tutuklanmasından birkaç hafta önce zaten RTÜK Başkanı Ebu Bekir Şahin bir tweet paylaşmıştı. Kısacası sokak röportajları artık çok oluyor, manipülasyon yapıyorlar falan diye. Bir hafta sonra hemen sokak röportajlarını konuşan, içini döken bir vatandaş tutuklanıyor ve hala hapiste. <laughs> Bu videonun asıl konusu da şu zaten. Dilruba hapiste, Özgür Özel nerede? Vatandaş hapiste, Özgür Özel nerede? Vatandaş kendini riske atıp gerçekleri söyleyip muhalefet yapıyor. Özgür Özel ne yapıyor? Ya senin bunu gündeme taşıman lazım Özgür Özel. Ana muhalefet partisi lideri olarak gerekirse Dilruba Hanım hapisten çıkana kadar bulunduğu cezaevinin önünde nöbet tutmalısın. Destekleyenlerle beraber. Çok merak ettim ben, hiç görmedim ama Özgür Özel bu konuda ne yapmış diye baktım. 13 Ağustos'ta demiş ki elbette ki seçmenlerin siyasi tercihlerine hakaret kimsenin tasvip edeceği bir tutum değildir. Okey. Ancak hiçbir vatandaşın kişisel düşüncelerini ifade ettiği bir meselenin tutuklanma tedbirine kadar götürülmesi Ölçüsüz siyasi bir tutumdur. Öyle ki hepimizin gözü önünde pek çok ağır suç işleyenlerin sırf birilerinin koruması altında olduğu için cezasız kaldığı ortamda Dilruba'nın tutuklanmış olması kabul edilebilir değildir. Bu yanlışlıktan dönülmeli, Dilruba serbest bırakılmalı. Hadi ya, bunu ben de söylüyorum zaten. Ya bunu herkes söylüyor zaten. Sen bu ülkenin ana muhalefet liderisin. Bu mu yani? Yazık, cidden yazık yani. Özgür Özel beni çok büyük hayal kırıklığına uğrattı. Öyle görünüyor ki Ekrem İmamoğlu'nu da hayal kırıklığına uğratmış. Kemal Kılıçdaroğlu ile yakın temaslar kurmaya başlamış tekrar İmamoğlu. Tabii bu sadece parti içerisinde bir güç dengesi oluşturmak içindir diye düşünüyorum. Ama yine de Özgür Özel'e bir mesaj olarak okudum ben bunu. Özgür Özel hiçbir boka tepki göstermiyor, affedersiniz. Peki ne yapıyor diye X hesabına bir baktım. Bir iki haftadır çiftçilerle görüşüyor, çiftçilerle mitingler yapıyor. Görünürde harika değil mi? Peki sen özgürce fikrini savunan bir vatandaşın hapse atılmasına bile karşı duramıyorsan, hakkını savunamıyorsan bu çiftçiler sana güvenir mi? Ben olsam güvenmezdim valla. İktidar yanlısı seçmene hak vereceğimi hiç zannetmezdim ama bu konuda gerçekten hak veriyorum. Yani muhalefet güvenilir olamıyor. Galiba yine Özgür Özel videosunda söylemiştim. Hangi video olduğunu hatırlamıyorum. Muhalefet olarak duruşunuz olmalı, politikalarınızda tutarlı olmalısınız. Bazen kısa vadeli oy kaybı pahasına. Yoksa size ne kendi seçmeniniz güvenir, ne karşı seçmen zaten güvenmez. Sizin olduğunuzu zannettiğiniz seçmenin de büyük kısmı size Erdoğan karşıtlığından oy veriyor olur. Gerçekten şu an ben muhalefetin bu haline çok üzülüyorum. Ülkenin kurucu partisinin demokrasi ve özgürlüklerle ilişkilendirilen partinin şu an bu halde olması çok üzücü. Bu kadar kesin konuşmadan önce çok bekledim. Acaba kayda değer bir şey yapacak mı diye ama benim için Özgür Özel gerçekten sınıfta kaldı. Umarım beni yanıltır ve beni haksız çıkarır. İnanın bana gerçekten beni haksız çıkarmasını çok istiyorum. Yeter ki gerçek muhalefet yaptığını herkese göstersin ama maalesef pek zannetmiyorum. Dilruba hapiste, Özgür Özel nerede? Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Eyes bloodshot and I'm faded now. I try calling to persuade you how I'm a changed man with a new plan, making rules, making big moves like I rule the whole damn galaxy. So tell me, are you starry-eyed?